Bir tane şarkı söyledim diye Allah'ın insana vermediği dört asrı bunlar benden istiyor ya. Ben bunların yapacağı işi.
Evladım, bu memlekette edeceğin bir cümle seni ipe de götürür, ipten de alır. Yapma.
Ben muhtar Cem Karaca'yım ve bu ülkeye, halkıma karşı sorumluluklarım var. Bir romanda okumuştum.
Diplomat olacaksan yüksek tahsil yapmak mecburiyetindesin Cem.
Cildi parlak, kağıt kaplı,
Bu çocuğun bugünkü durumda olmasının müsebbibi sizsiniz.
Baba ne zaman geleceksin?
Durdu zaman. Bak sen hiç canını sıkma. Biz bunun da üstesinden geliriz seninle. Öylece baka kaldım gözümü ayırmadan.
En iyisi bizimkilerin de haberi olmadan bu işi daha fazla uzatmamak. Boşanmak istiyorum Cem.
İşçisin sen işçi kal dedi. Babam evde mi? Evde. Siz kabul etmeseniz de ben bu memleketin sesi olacağım.
Tebrik ederim Cem Bey. Kendinize çok mühim bir gaye belirlemişsiniz.
Bak bir kez daha dinle. Bir şans daha ver. Çok güzel olacak. Pir Sultan'ın Dadaloğlu'nun vakti zamanında kendi çağlarında halklarına gösterdikleri duyarlılığı biz gösteriyor muyuz kendi halkımız için? Canım hey.
Olmaz, olmaz, olmaz. Girmem ben bunu plana. Sen bizim başımızı belaya mı sokacaksın ya?
Bir şarkı söyledik diye niye başımız belaya girsin? Bütün memlekete de yuvalatsanız ben vazgeçmem yolumdan. Bak her yere. Orası benim vatanım. Orası benim toprağım, anladın mı? Yollar bizimdir. Yollar bizimdir. Yollar bizimdir. Çok yoruldum. Beni bekleme kaptan.